Başladım.
Evet, Alacalı Aşır abimizi evinde ziyaret ediyoruz. Sözünü vermiş olduğumuz çekimlerimiz bugün devam.
Uçaktan indi Aşır yeni geldi buraya.
Bugün bugün devam ediyor. Öncelikle Nevşehir Kozaklı ilçesinden Erkan Gültekin abimize. Daha sonrasında Hale Özgül ablamıza, Sevtap ve Mehtap Türedik ablalarımıza ve bütün Alacalı Aşır abimizi sevenlere biz kendisine mikrofonu uzatıyoruz.
Hale kimler?
Selamını kendisi söyleyecek.
Her gece selam ediyorum. Yediden yetmişe büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden Allah'a emanet ediyorum. Allah yardımcılar olsun, Allah korusun. Başka ne diyeyim Muhammed?
Anlat bakalım, anlat.
Ne anladın çatlak?
Anlat. Nereden geldin bugün?
Ne?
Nereden geldin?
Bozkurt'taydım, Bozkurt'ta.
Ne yaptın Bozkurt'ta?
Aman bir kadın hastaymış da onun hastalığına gittim Muhammed, yazık. Şekerden şurasından yara çıkmış.
Yeleğin de iyiymiş Aşır abi.
Ha iyi. Daha iyisi senin olsun.
Sağ ol. Bizim aldığımız ayakkabılar giyiyor musun?
Biri büyük, biri küçük. Olsan şu büyük, şu küçük.
Niye? Şurada bir sürü ayakkabı var normal.
Onlar da işte eski, arkaları dilik Muhammed'im.
Çok, kaç dakikada geliyorsun Bozkurt'ta?
Yarım saatte geliyorum.
Ben aradım, sen geliyorum diyordun. Ben baktım daha biz, daha biz oraya varmadan sen buraya gelmişsin.
O zaman yoldaydım, şuradaydım. Şuradaydım ben, yoldaydım.
Niye demedin ya yoldayım?
İşte dedim ya yoldayım, on beş yirmi dakikada varırım diye.
Biz de geldik, bekliyor bekliyor Aytekin abinin dükkanında.
Oraya mı oturdunuz?
He?
Yok ben yoldaydım Muhammed.
Ümit abi arıyor mu?
Arar. Tünan gene aradık, konuştuk.
Ne zaman geliyor, ne zaman gideceksin?
Anası gile getireyim, anası gile getireceğimiş.
Ne zaman gideceksin şey? Koyun.
Hiç gelmesinde değil, yazın on beş günlüğüne geldiğinde gideceğim. Şimdi iki günlüğüne getiriyormuş annesi gele.
Yo, Nisan'da gelecek on gün.
Yok iki günlüğüne dedi bana, on demedi.
Sana da on dedi o.
Yalan söylüyor, iki gün dedi bana. Arabayı satmış.
He, araba.
Ev alacakmış.
Arabayı satmış sen biliyorsun.
Kaça vermiş?
Vallahi bilmiyorum ki. altmış altmış beş diye.
İyiydim, iyi vermiş. Dostum Allah daha iyi.
Zaten altmış aldıydı, altmış altmışa da satmıştır.
Öyle mi? Allah daha çok versin Muhammed'im. Sen ne örüyorsun, ne yapıyorsun?
Ne?
Dayın ne örüyor, eben ne örüyor, deden ne örüyor?
Çok. Herkes iyi.
Komşuların ne örüyor?
İyi. Biz de şöyle güneşli havayı gördük de bir Aşır abiye gidelim ziyaret.
İyi demişsin, ha, arabaya da bindin, bedava bir araba buldun. Yellene yellene adamı dört dolandırdın şu yazıda.
Yok canım, adam kendi zaten istedi gidelim.
Sakat.
Niye? Memnun, memnun olmuyor mu buraya gelme?
Adamı dört dolandırmışsın. Ama ooo, kuşatsam ustam da Muhammedgil'in penceresine konsam diyorum.
Hani hiç gelmiyorsun, önce geliyordun, şimdi hiç gelmiyorsun.
Bu sene hiçbir yere, o günden bu güne kadar soğudu Muhammed. Suda dondu, suyla neyle perişan oldum, hiçbir yerine gidemedim.
Gay gayrı yazın gelin ya. Değil mi?
Yazında işim, arabam yok Muhammed, hemen istediğim zaman.
Tamam, ben aldırırım bu abi.
İnşallah o zaman olur işte. İnşallah olur.
Tamam, ben sana aldırırım, hayır diyor.
He, durum böyle Muhammed'im.
Şöyle bir taşın üstüne otur ya, yorulma ya.
Oturmayacağım, ben aşağı gideceğim daha.
Nereye gidiyor?
Şu kepçeci tömek doldururmuş da.
Burada bir çocuk mu öldü?
He, he, he.
Bugün çocuk öldü. Altı aylık. Niye?
Vallahi bilmiyorum, ölmüş Fatih.
Biz de gittik cenazesine katıldık.
Öyle mi? Vadesi yetmiş ölmüş. Ölüm uzak yerden Muhammed. Ka kaşına gözüne bir dakikada inen.
Kaşınla gözün arasında.
Hiç belli olmaz kardeşim. Hepimizin canı Allah'a emanet. Anne de varık, anne de yok. Tatlım.
İyi sıcak ya hava.
Ha gayrı sıcak. Yarın camra torpağa düşüyor Muhammed.
Hep düştü bitti gayrı.
Ha yarın torpağa düştü mü tamam torpaklar kızıyor, yaz geliyor işte.
Aşır abi referandumda ne diyeceksin seçimde?
Ne diyeyim?
Evet mi hayır mı?
Evet.
Evet deyince kime gittiğini biliyor musun?
Tayyip'e değil mi?
Ha.
Ha evet atarız biz. Olsan lambaya atarız.
Tayyip'i çok seviyorsun. Ha.
Lambaya atarız biz. Evet atarız.
Şimdi millet çok merak ediyor. Aşırı evet mi diyecek, hayır mı diyecek diye de.
Evet diyor Aşır, evet diyor, evet diyor, evet diyor.
Şuraya konuş.
Hayır demiyor Aşır, evet diyor, aman gidin. Evet diyor olsanlar.
Sonuna kadar Tayyipçiyim diyeyim.
Ha ben her sene o ata, adam atarız biz.
İyi.
Tayyip Erdoğan atarız. Evet derik biz. Hayır demem.
İyi.
Olsun bana.
Hayır diyen de olur ama sen evet.
Olur da ben hayır seviyorum adam, ben ona atacağım.
İnşallah.
İlin gonu değil mi Muhammed'im?
Tabii canım, kendi yararını kendin vereceksin.
Tabi tabi de ilin gonu değil, ben ona vereceğim Muhammed'im. İyi olsun tatlım, siz de.
Hangisi hangisinden büyük?
Şu büyük, şu küçük.
Bunun çifti yok mu?
Yok, adam öyle vermiş.
Bizim aldığımız adam.
He, biri büyük, biri küçük.
Niye? Niye öyle vermiş?
Tamam bir de işte şu büyük, şu küçük diyordum ya.
He?
İkisi biri aynısını getirmiş.
Allah Allah.
Laylana sokmuş.
Manyak bu adam.
Sakat değil de bu devirde manyak mı? Yok, herkes manyak.
Ben, ben madem alıyorsun iyisini aldık. İyisini aldık niye koy?
E dedim ya sakat aynısını vermiş adam. Lütfen rica ederim Muhammed, kafamı ağrıtma, kes sesini.
Tamam ne kızıyorsun başkan? Ne kızıyorsun başkan? Ne kızıyorsun?
Şu yüzlerini yolayım. Hadi gayrı Muhammed'im tatlım, benim işim var. Ben işe gideceğim.
Nereye gidecek?
Aşağıya tömek getirttireceğim.
Tömek ne?
Bahçeye zep çekmek için.
Nereden getir diyor?
Şu orada kepçe çalışıyormuş şu.
Tamam hadi biz seni götürelim gel.
Ben şuradan inerim o kepçenin oraya.
Tamam gel seni götürelim biz.
Siz şuradan ortakiye gidin. Ben de kepçenin yanına ineyim.
Sen ne yapacaksın, biz daha buradayız. İki saat daha buradayız.
Ne yapacaksınız burada?
İşimiz var. Resim, resim çekiyor biz.
Kimin orada? Kimin orada çıkacaksınız?
Resim çekiyor. Koyun resmini çekecek.
Öyle mi?
Biz iki saat daha buradayız. Gitmiyor yani. Sen gel seni bırakalım biz.
Ha iyi canım o zaman iyi.
Tamam. Hadi.
Gel.
Sen yürü şöyle Aşır abi.
Aman ayakkabı da ayağımdan çıktı. Dur Oğuzhan. Gel bin Muhammed'im. Aç arabanı tatlım. Vık vık deyince ödümü patlattı. Gel binin.
Sen